Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane futbolcu kartı açacağız.
Evet. Neden bunlar farklı bir Fener bir Galatasaray? Düşman takım. Ben Fenerbahçeliyim, abim Galatasaraylı.
İlk bu kartlardan başlayacağız. Yani Match Attax. Tamam, sen şimdi açıyoruz.
İngilizce. İngilizce.
İnşallah imzalı kartlar çıkar.
Amin. Sen Milan çıktı ilk başta sen.
Gavi çıktı.
Oğlum düştü ya.
Alırsın şu an.
Ama ama şuradan kaçmadı.
Gavi çıktı.
Kaçmadı Lamine Yamal.
Dur ben şimdi ee,
Bu kim? Fernan Fernandes. Ederson.
buraya son saklayacağım.
Ederson.
Victor çıktı.
Lu. Lu.
Vlahovic.
Bu kim lan? Luis.
Luis. Tapsoba.
Ederson'u da göstereyim. Ederson, Fernandes. Görüyor musunuz?
Molina.
Yok.
Molina. Son sonlarda bir tane e, imzalı kart gördüm şu an.
Lamine Yamal.
Onu en sona saklayacağım. Nunez.
Johnston ne ya?
Bakayım.
Bismillah.
Johnston.
Johnston.
Boss Jackley.
Morata.
Eski kart.
Eski. Bir ara Galatasaray'a geliyor diyorlardı lan.
Rashford. Oo.
Juventus.
Futbol.
Barella.
Barella, evet. Bir tane futbol takımı çıktı. Juventus.
Barella. Inter'de oynayan. Red Bull. Ve
Liverpool. Lisp. Galiba Lisp. Lip. Zıp. Bir şey işte. G.
Murusic.
Ah.
İmza nerede?
En son. Bak izle.
İmza nerede?
Şimdi Neuer Şampiyonlar Ligi kazandığında iki bin kaç? iki bin yirmi. Bayern Münih.
Tavernier, yanlış mı okudum?
Tavernier. Böyle bir şey işte.
Bu kim lan?
En iyi ve en son sakladım tabii ki de Pulisic'in imzalı kartı.
Bu kim? İsim yazmıyor. Bu kim?
Ben bakayım. Ad yok abi, ad yok. Şunu şöyle yapayım ben. Ee, aa. El Tully. Öyle bir şey işte.
Şimdi sonuncuyu gösteriyorum benimkinin.
Manchester City'de. Niye burası ters? Böyle Manchester City'nin oynadığını görünce ters ama böyle yapınca ters oluyor. Aa, son iki tane.
Tamam tamam. Şimdi imzalı Pulisic kartı.
Ben de imzalı gördüm. Bunun arkasında. Bu kim?
Bakayım imzaya.
Van Persie mi?
Van Persie mi? Aa. Van Persie.
Van Persie'yi tanımayanlar için çekiyorum.
Sonuncu kart neymiş?
Manchester City'li kopya vereyim. Tahmin edin. Tahmin istiyorum.
Medeo.
Medo.
İşte mevkisi.
İşte Rodri'nin imzası.
İmzalı kartı.
Rodri'nin imzası böyle miydi lan?
Efsane kartlar. Efsane kartlar çıktı.
Rodri'nin imzası işte.
Şimdi o zaman Galatasaray ve Fenerbahçe'ye geçelim.
Evet.
İnşallah Leroy Sané çıkar. Ee, iki bin yirmi dört ya da iki bin yirmi üçte e, Galatasaray'la böyle bir video çekmiştik ama Sarp yoktu. Sarp e, Fener'de çekecekti, vazgeçmişti.
Çekmedim.
İlk.
Kapatıp kapatıp yapmışlar şurayı.
Evet.
İlk kart.
Uf. Işıklı ışıklı.
Bu kim lan? Ogjen Mo Mo Milovic.
Mijovic.
Yok, az önceki Milovic.
Bir güzel bir şey var mı?
Diğer kart.
Uf. Uf. Of.
Ne?
Es.
Yiğit Efe Demir. Yiğit Efe Demir.
Yiğit. Tamam. Sonuçta.
Yeni sezon kartı.
Günay Güvenç. Abdülkerim Bardakçı.
Ve diğer kart İsmail Yüksek.
Senin senin kartların da biraz değişik. En iyisi geliyor. Victor Osimhen.
Diğer kart.
Nijeryalı.
Ne?
Oosterwolde.
Oosterwolde. Jayden yazıyor. Jayden Oosterwolde.
Yo, soyadı falandır. Ahmet Kutucuk.
Cengiz Ünder. Niye böyle gösteriyorum? Bir daha yapmayacağım.
Son iki kart. Jakobs.
Yeni Oosterwolde çıktı.
İki tane aynı kart çıkmış sana. Bir de sonuncusu Morata.
Morata.
Gönderildi ama galiba hala eski kartlar.
Morata nereye gitti?
Şimdi e, kendimizde olan en iyi kart göstereceğiz. Sen göster.
Dur.
Kendinde en iyi olan kartı.
İmzalı. Rodri imzası inanılmazdır. Dünya Dünya Kupası diyorum. Ballon d'Or da var zaten.
Pulisic yok. Milan'da oynuyordu. Ama Milan'dan sonra bir Chelsea'de oynamıştı.
İmzasını göstereyim size.
İmzası neden böyle? Sen de göster.
Valla benim ben de göstereyim.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bir de benim iyi şu.
Benim de.
İkinci iyi.
Videomuz sonuna geldik. Sağdan üstten çıkan videoları izlemeyi unutmayın.
Artı iki.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.